Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen günlerde Cadı Kralı konuşuyorduk Discord'da. Ve ben de dedim ki Arknights'te bu Cadı Kral'ın tehdidi ne kadar? Yani diğer tehditlere kıyasla Cadı Kral kim, ne yaptı? Belli bir seviyede bunu açıklayacağım. Bütün detaylarına girmeyeceğiz. Ve Arknights'teki diğer tehditlere kıyasla atıyorum şeytanlardır, Amia'dır, işte Originium'dur. Cadı Kral ne kadar büyük bir tehdit olabilir? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak şundan bahsedeyim arkadaşlar. Cadı Kral yani her ne kadar ismi öyle olsa da böyle süper yenilemez birisi değil. Çünkü zaten tarihte de o ikizler tarafından, ikizlerin yanında birkaç kişiyle beraber yenilmiş birisi. Yani ikizler de gene zayıf kişiler değil ama sonuçta sadece Cadı Kral'ı yenmek için bu Arknights dünyasında Leutien'deki soylular bir insan yaratıyorlar diye söyleniyor. Büyük ihtimal bir şekilde yani güç verilerek doğmuş bir şey gibi söyleniyor ama tam olarak detayını bilmiyoruz. En azından ben bilmiyorum. Normal bir şekilde doğan birileri değiller. Böyle sadece Cadı Kralı yenmek için yapılmış birileriler. Yani bu amaçla yapılan birileri, bir de bunların üstüne Sarkaz'dan, o Banshee'lerden birisini bunlara buff veriyor ve o güçlendirmeyle beraber Cadı Kralı yeniyor biliyorlar. Ancak buradan bir kere çıkardığımız şey şu. Arknights'taki çok büyük tehditlere göre bir kere Cadı Kral yenilmez birisi değilmiş. Çünkü onlar yenebilmişler. İkincisi, bu ikizler ne kadar güçlü kişiler olsa da Arknights dünyasında arkadaşlar çok daha güçlü kişiler var. Yoksa hani zaten bunların seslerini çok daha fazla duyardık. Hatta ikizleri çoğu kişi küçümsüyor bile Leutenian dünyasında. Doğrusu artık tek kişi kaldı da o başka bir zamana kalsın. Yani onlar beraber çalışıyorken bile hani onlara kuklalar diyorlardı, küçümsüyorlardı. Yani küçümsenen kişiler tarafından yenilmiş oluyor biraz. Yine de bu Cadı Kral zayıf demek değil tabii ki de. Demek istediğim, bütün dünyayı yok edebilecek, Arknights dünyasında bütün her şeyi alt üst edebilecek kadar büyük bir güç değil aslında. Bununla beraber şunu da söylemek lazım arkadaşlar. Cadı Kral normalde çok daha normal birisiydi. Şöyle normal birisiydi. Böyle aşırı güçlü bir caster'dı. Leutenian'ı, ismini büyük ihtimal yanlış söylüyorum ama çaktırmayın. İşte bu ülke arkadaşlar bir ara Sirakusa'dan dolayı olaylar çıkıyor. Sirakusa Leutenian'ın bir parçasıymış eskiden ve onlardan ayrılmak istiyorlar. Kendileri bir ülke olmak istiyorlar. Ancak Leutenian ilk yapıldığı zaman bütün şehirleri arkadaşlar müzikle birbirine bağlamış. İnsanlar bir şekilde e, bir müzikle bağlı. Bu müzikten de Sirakusa'da bir parçası olduğu için ayrılamıyor. Ve bayağı büyük sorunlar çıkıyor Sirakusa ayrılmaya çalıştığı zaman da. Bu olayları Cadı Kral e, tahta geçip müziği yeniden yazıyor. Sirakusa'yı müzikten çıkartıyor ve bu şekilde çözüyor. Açıklaması zor bir şey ama kısacası Arts'la birbirine bağlı olan şehirler var. Sirakusa'yı Cadı Kral bunları ayırıp binlerce yıllık bir müziği yeniden yazabiliyor. Çok kaliteli birisi, çok yetenekli birisi. Ancak bir yerden sonra arkadaşlar Cadı Kral güçte kaldıkça büyük ihtimal o gücün etkisiyle beraber bir diktatör birisine dönüşüyor. E, ülkeyi savaşlara doğru sürüklemeye başlıyor. Ve en sonunda insanlar da o yüzden ikizler gibi kişileri yaratıp Cadı Kral'a karşı savaşıp onu tahttan indiriyorlar. Daha doğrusu öldürüyorlar. Şimdi Buradan neyi görüyoruz? Birincisi hani Cadı Kral aslında yani süper yaratılmış birisi değil. Süper güçlü yetenekleri olan birisi. Yani bayağı yetenekli birisi. Ancak hikaye içerisinde de pek çok kez görüyoruz ki diğerleri gibi ne ölümsüz ne de tamamen yenilmez olarak doğan birisi değil. Çok yetenekli bir normal birisi aslında sadece. Sadece insanlar ona olan korkularından dolayı, ona olan gücü, güçlün, doğrusu ona olan güce saygılarından demeyelim de onun gücüne olan korkularından dolayı Cadı Kral diye çağırıyorlar. Witch King diye çağırıyorlar. Şimdi bunları düşündüğünüz zaman Cadı Kral'ın tehdidinin biraz daha düşük olduğunu anlamanız lazım zaten. Bununla beraber arkadaşlar işte bir tane chart vardı, bulamadım şu anda. Bulsaydım onu bu videoya koymayı düşünüyordum. Geçmişte şöyle bir chart bulmuştum. Arknights'ın eski kitaplarından bir tanesinde vardı. O da internette bulduğum bir şeydi de. İmparatorluk kılıçları Arknights dünyasındaki böyle tehdit olabilecek şeyleri listelemişlerdi. Yani mesela diyorduk işte Kal'tsit. Kal'tsit'le savaşacaksak en azından bir buçuk kişi olmamız lazım. İşte doktora karşı soru işareti koymuşlardı. Çünkü mesela savaşabiliyor mu bilmiyorlar. Ondan sonra işte Amiya'yı koymuşlardı. Cadı Kral diyorum ya. Sarkaz Kralı olmadığı zaman da bir tane demişlerdi. Sarkaz Kralı olursa en azından üç tane gerekiyor demişlerdi. Ondan sonrasında işte yani böyle çoğu kişiyi eklemişlerdi. Kendi e, kendilerinden kaç tanesiyle bu tehdidi durdurabilirler diye. Ve orada Cadı Kral benim hatırladığım kadarıyla ya bir imparatorluk kılıcı ya da bir buçuk imparatorluk kılıcı falandı. Hatta belki ikidir. Ancak hiçbir zaman yani bir Sarkaz Kralı kadar bir tehdit olmuyor imparatorluk kılıçları için. Ya da bizim bildiğimiz tanrılar var ya, Suyu kardeşler. Mesela Suyu kardeşler kadar da yine büyük bir tehdit değil. Çünkü onlar bildiğiniz ölümsüzler. Ölemiyorlar. Ölemedikleri gibi de aşırı güçlüler. Ancak Cadı Kral'da öyle bir şey yok. Sonuçta bir kere ölmüş ve bitmiş olay. İnsanlar ne kadar Cadı Kralı canlandırmaya çalışsa da onun bile yapılamadığını yani bu event'la beraber öğrenmiş olduk. Çünkü normal birisi. Yeniden canlandırabilecek öyle süper birisi de değil aslında. Bu konuda arkadaşlar yani diyeceklerim bu kadardı. Cadı Kral evet hikaye içerisinde bayağı önemli. Leotonian'de insanlar bayağı korkuyorlar. Yeniden gelmesinden korkuyorlar. Çünkü Cadı Kral'ın gücü hani Leotonian'ın üstünde tahtta kalmaya yetecek kadar. Yani o insanlara yeniden savaşı sürükleyebilir. Ülkede yine diktatörlükler yapabilir. Ancak Terra'nın geneline büyük bir tehdit mi derseniz yani o konuda cevabımız hayır. Çünkü Terra'nın geneline büyük bir tehdit olmaya kalkarsa, yani bir şekilde Rodos'ta ters düşerse Rodos'ta onu durdurabilecek kişiler var. Rodos'un dışında yine Çin'e benzeyen ülkenin ismini unuttum. Yan mıydı? Yan'a karşı ters düşerse yine Yan'da onunla karşı savaşabilecek kişiler şu anki Terra dünyasında var. O yüzden Cadı Kral'ın tehdidi biraz daha düşük seviyede olan birisi. Yani hikayede bu event'ta bundan önceki işte hangi karakterde? Ebon Aluz'un geldiği event'ta oradaki karakterler bayağı büyük söylediği için Discord'da vesaire yanlış anlayan arkadaşlarımız olmuştu. Böyle ölümcül bir tehdit, dünyanın sonu gelecek falan gibi güçlü olduğunu düşünenler olmuştu. Ancak o kadar değil. Şöyle, bu event'taki kişiler o kadar korkuyor. Yani buradaki herkes, Viviana geçerli, işte sizler korkuyor, hepsi korkuyor. Çünkü onların yenebileceği güçte birisi değil. Onlar için hiç ulaşılamayacak bir seviye.
Ancak yani Rodos'ta da biliyoruz ki aşırı güçlü kişiler var. Hatta bu kişilerden bazılarıyla yani Cadı Kralı'nın savaşını görebilseydik yani bence süper olurdu. Kimler olabilir mesela? İşte yani hikaye bazlı Surtur'un gücünü çok fazla bilmiyoruz ama Surtur'u böyle gerçekten savaştığını gördüğümüz bir animasyon süper olurdu. İşte Amiya, Rosmontis, Logos. Doğrusu Logos da yani Logos belki yenemeyebilir ama başka kim olabilir? Valla şu anda aklıma çok fazla isim gelmiyor ama yani bu karakterler bile yeterli. Ya da işte yandan Link savaşabilir mesela. Ee, o onların erkek kardeşinin ismi neydi? Chong muydu? Var ya bu şey uzun menzilli olabilen yedi kere skill attıktan sonra sürekli konuşan dedemiz, adını unuttum. Dede diyorum da o kadar yaşlı gözükmüyordu. Neyse işte o Suyu kardeşler, Amiya, Rosmontis, bunların hepsinin onunla savaştığı <laughs> güzel animasyonlar olabilirdi valla. Ama yani zaten yeniden gelmesi mümkün olmadığı gibi, yani yeniden dirilmesi o kadar büyük Terra'ya tehdit olabilecek birisi de değil en azından. Tabii ki bütün ülkeleri etkilerdi ama en azından bizim lan Terra dünyasını yok edecek Sayaborn te- seviyesinde ya da şeytanlar seviyesinde bir tehdit diyemeyeceğimiz birisi. Bu konuyu size de açıklamak istedim çünkü merak eden kişiler mutlaka vardır. Onun dışında Cadı Kral'dan neden bu kadar korkuyorlar diyenler de vardır. Yani bu event'teki arkadaşlar herkesin Cadı Kral'dan korkma sebebi bu. Hani başlarına yeniden bir diktatörün geçmesini, onları yeniden savaşlara sürüklemesini, hani diğer ülkelerin bu Cadı Kral'dan dolayı onlara saldırmasından korkuyorlar. Çünkü Cadı Kral da bir yerden sonra arkadaşlar hani ülkede diktatör ve savaşlar çıkarıyor demiştik ya. Yani diğer ülkelere falan da saldırıyor. Yani çok eski krallıklardan birisi olan Gaul'la savaşıyor. İşte diğer ülkelerle savaşıyor. Ve diğer ülkelerdeki insanlar da yeniden savaş gelmesin diye Leotania'nın başına o adam yeniden geçerse Leotania'ya saldırmak isteyebilirler. Böyle bir savaş tehdidinden de korkuyorlar. Biraz daha küçük bir diktatör diyebiliriz. Güçlü birisi. Kesinlikle zayıf birisi değil. Bayağı güçlü birisi. Ancak Arknights'ta dünya yok edici bir tehdit seviyesinde olan birisi değil. Onun dışında benim diyeceklerim bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz bir şey ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.